Asist Analiz ekranlarında Fenerbahçe Gündemi programıyla bu haftada karşınızdayız. Stüdyo konuğum her zaman olduğu gibi Volkan Demir. Kendisiyle Sarı Lacivertler'deki son gelişmeleri konuşacağız. Hoş geldin Volkan.
Merhaba Neslihan.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Yine Volkan Demir demek, tatil demek gününe hoş geldiniz.
<laughs> Evet, aynen. Haftanın son günü ve hafta sonunun başlangıcı.
<laughs> Evet ama tabii lig olduğu için ben tatil yapamıyorum.
<laughs>
Yarın,
Evet, aslında ben de yapamıyorum. Onu da konuşmuştuk ya.
evet, yarın yine e, Kadıköy'deyiz.
Yani.
Salı günü Hatay. Ondan sonraki cumartesi yine Galatasaray maçı derken bayağı kışı yedik yani.
Evet.
Bahara yaklaşıyoruz.
Bu arada Galatasaray derbisinde de çok az bir süre kaldı.
sekiz gün.
Evet.
sekiz gün yani iki hafta sonra diyorlar ama maç haftasıyla gerçek hafta arasında artık farklar var.
Ama öyle değil aslında. Aynen. Aynen öyle.
sekiz gün sonra bir derbi var.
Şimdi yarınki maçı da konuşacağız tabii ki ama onun öncesinde transferlerle başlamak istiyorum. Biliyorsun ki izleyicilerimizin en merak ettiği e, ve aynen öyle en sevilen bölüm.
Tamam. Evet. En sevilen bölüm.
Şimdi Mesut Özil transferi gerçekleşmişti zaten.
Evet.
İmza töreni düzenlendi. Sen de oradaydın.
Evet.
Ali Koç'un da açıklamaları oldu imza töreninde. Aynı şekilde Emre Belözoğlu'nun da. Nasıl geçti? Ortam nasıldı? Onunla başlayalım.
Bir kere şunu söyleyeyim. Hakikaten pandemi koşullarına rağmen çok yoğun bir ilgi vardı. Yani sadece Türk basınının değil, işte zaten birçok Avrupa medyasında da işte İngil- İngilizlerinden Alman basınına kadar efendim birçok Azerbaycan'dan sevgili kardeşlerimiz vardı. Bir tane Azeri bayrağı, Azerbaycan bayrağı açtılar hep birlikte Ali Koç'la birlikte.
Hı hı.
Güzel bir ortam vardı ama şunu söyleyeyim. Ortamın dışında ben Mesut'u çok iyi gördüm. Daha çok yıpranmış, daha çok kafasında soru işaretleri olan bir adam bekliyordum karşımda. Ama Mesut gerçekten kafasındaki bütün sorunları çözüp Türkiye'ye gelmiş. Üstün Alman teknolojisi diyorlar ya, Mesut da hakikaten Üstün Alman teknolojisi o psikolojiyi yenmiş.
<laughs> Değil mi?
Gayet sağlam bir görüntü içerisinde. Kısa net cevaplar. Kendi e, futbol stili gibi ne derler? Topu fazla eveleyip gevelemeden direkt sonuca giden çat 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 nokta atışlarını yaptı.
Evet.
Ve sonrasında da bence herkesin takdirini kazandı.
Hı hı.
En başta tabii çok merak edilen işte bizim A milli takımımızın kaptanı Burak'ın yaptığı bir açıklama vardı Mesut'la ilgili. Ona karşı bir nasıl bir cevap verecek dediler. Herkes onu merak ediyordu.
Evet.
Ama Mesut beni polemiğe sokmayın kardeşim dercesine e, Burak'a başarılar diliyorum dedi ve buraya futbol oynamaya geldiğini, yani böyle polemiklerden çok futbol oynamaya geldiğini gösterdi. O açıdan da tebrik ediyorum. Bence çok çok güzel bir yanıt verdi.
En güzelini de yaptı bence. Evet, kesinlikle.
Bu açıdan da takdir hak etti. Toplamda bütün olarak değerlendirdiğimde Ali Bey çok mutlu. Zaten bir, yine bir Alman gazetesi haber yapmış. Mesut konuşabilmek için kırk dakika bekledi diye. Önce Ali Koç hikayeyi anlattı.
<laughs> Evet, evet.
Ballandıra ballandıra anlattı ama haklı tabii ki, onu söyleyeyim.
Evet.
Bu arada şunu da söyledi.
Gerçi
Bu transferde Acun Ilıcalı'nın emeği çok büyük dedi.
evet, onu da Sabah gazetesinde haberimde dile getirmiştim. Exxen sponsorluğunda gerçekleşecek ve bu da Acun Ilıcalı'nın Fenerbahçe'ye son iki sezonda, üç sezonda bayağı kattığı ciddi bir katma değer olarak duruyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Tabii Emre Belözoğlu'nun transferdeki etkisi çok önemli. Hem Acun Ilıcalı ile hem Mesut'la olan dostluğu.
Hı hı.
En önemlisi tabii her zaman konuştuğumuz gibi en önemli şey neydi bu transferde? Mesut Fenerbahçe'ye geldi, şu şu sebepleri saydık.
Hı.
Bir numaralı sebep.
Bir numaralı sebep.
Bunu, bunu bulman için sana bırakıyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Galatasaray'ı psikolojikman çökertmek.
Değil.
<laughs> Ne?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Amine Gülşe tabii ki.
Ha, o açıdan söylüyorsun.
Yani tabii.
Eşi tabii ki.
Şimdi enteresan bak. Akan sular duruyor, görüyor musun? Belki de bir Türk futbolunun tarihini değiştirecek bir kadın.
Durur.
Amine Gülşe. Hiç konuşmuyoruz.
Doğru.
Ama memlekete ayak bastılar. Özel uçaktan indiler. F B T V mikrofonu uzandı. Dediler ki neler hissediyorsunuz? Çok şükür memlekete döndük dedi. Yani orada da demek ki bir hanım baskısının, Mesut da hanımcı galiba.
İlla ki etkisi vardı.
Ha?
Öyle gözüküyor.
Değil mi?
Evet, öyle gözüküyor biraz.
Öyle. <laughs> Mesut da hanım köylü yani.
Evet, olsun ama bence eşi de o kadar güzel bir kadın ki.
E tabii canım, zaten burada biliyorsun oyuncuydu. Çok önemli dizilerde de görev aldı.
Evet, evet.
Yine hanımcılık kazandı yani, öyle gözüküyor. Buradan tabii biraz Fenerbahçe'de kazanmış oldu.
Aynen öyle.
Hayırlı olsun diyelim. Tabii daha sahaya çıkmadı. Sahaya çıkınca performansını belki öveceğiz, belki eleştireceğiz ama sonuç olarak çok önemli bir dünya yıldızı. Şu an artık Süper Lig'de Fenerbahçe forması giyecek. Biz işin bu kısmını yaşıyoruz, bu keyfini yaşıyoruz. Hayırlı olsun diyelim hem Fenerbahçe'ye hem Türk futboluna.
Galatasaray derbisinde sahada olur mu Mesut Özil?
Şimdi Mesut'la ilgili e, fiziksel durumuyla ilgili şöyle bilgi vereyim. Bir kere yarın oynanacak Çaykur Rizespor maçında olmayacak. Bu bir.
Tamam.
Hazır değil çünkü.
Hı hı.
Neredeyse bir yıl oldu.
Hı hı.
Doğru dürüst topu ayağını sürmeyeli, resmi maça çıkmayalı.
Evet.
Ben sekiz gün var dedik. Az önce de konuştuk. Yani altı Şubat'ta maç oynanacak.
Çok az bir süre var.
altı Şubat'taki maçta da ben kadroda olabilir ama ilk on bir seviyesinde bir fiziksel durumu olacağını zannetmiyorum. Yani Mesut'un ilk on birde olabileceği bir derbi izleyemeyeceğiz.
Hı.
Bu arada tabii Galatasaray'da da yeni transferler var.
Var. Evet.
Onyekuru da uzun süre oynamadı.
Hı hı.
Efendim Mustafa Muhammed de işte gelecek vesaire.
Evet, evet.
Onlar da merak ediliyor. Onların da ben çok böyle yüzde yüz randımanla hani oynasa bile belki ikinci yarılarda dahil olur bu oyuncular. Belki Onyekuru kullanılabilir ama tam emin değilim o kısımla ilgili de.
Hı hı.
Ama Mesut'un ilk on bir olma ihtimali çok düşük. Yani sıfıra yakın.
Hı hı.
Ama Galatasaray maçında da bir kadroya alınır gibi geliyor bana. Hani o maç, tabii o maç Mesut'un ilk maçı olarak bir tarihe geçer Fenerbahçe formasıyla.
En azından isim olarak değil mi? Orada bir gözüksün diye. Evet. Ama eminim ki Fenerbahçe taraftarı tabii Galatasaray maçında Mesut Özil'i sahada görmeyi çok ister.
E, tabii canım, başkan zaten direkt kendisi ne dedi basın toplantısında?
Evet.
Dedi ki biz işte bakacağız durumuna, hoca bakacak, hoca karar verecek ama en kötü ihtimalle biraz da olsa bir girer falan gibi bir şey söyledi.
Evet, evet. Hı hı.
Yani kısacası herkes tabii bir an önce sahada görmek istiyor Mesut'u.
Umuyoruz en kısa zamanda. Ama ben şunu da söyleyeyim. yüzde yüz hali Mesut'un Şubat sonunu bulur. Yani öyle çok kolay değil durumu.
Hmm.
Böyle bir, bir ay gibi bir süreç Mesut için hazırlık süreci gözüküyor. Bu esnada maçlara çıkabilir, süreler alabilir ama on bir için, ilk on bir için biraz daha zamana ihtiyacı var.
Volkan, e, Mesut konusunu kapatmadan önce yine çok merak edilen bir şey Mesut'la alakalı. E, Erol Bulut'un nasıl bir sistemde Mesut'u sahada oynatacağı, Pelkas kesilir mi?
Evet.
Fenerbahçe taraftarı bundan e, gerçekten birazcık çekiniyor. Çünkü Pelkas haftalardır çok iyi performans sergiliyor.
Tabii.
Önde Pelkas-Thiam ikilisi çok iyi oldu Fenerbahçe için. Senin kafanda var mı Erol Bulut şöyle bir sistem içinde kullanır Mesut Özil'i diyeceğin?
Şimdi Mesut yüzde yüz fitse, yani hazırsa Ozan, Gustavo, Mesut üçlüsü olur orta saha.
Hı hı.
Bu kesin.
Hı hı.
Yani bunun hiç lamıcımı yok. Her ne kadar Mesut basın toplantısında en beğendiğim oyuncu Pelkas dese de işin gerçeği bu yani.
<laughs> Evet.
Mesut varsa Mesut oynar. Dünyanın en iyi on numaralarından bir tanesi kadronuzdayken onu böyle farklı yerlerde kullanmazsınız. Pelkas'a tabii yer bulmak işte. Solda oluyor mu, sağda oluyor mu hep tartışma konusu bu. Pelkas'a e, yer bulmak çok önemli. Orada artık görev Erol Hoca'ya düşüyor ama şunu söyleyeyim. Lig halen, bak Ocak ayı çok yoğun geçecek dedik. Ama lig halen yoğun geçecek. Bak yine devam ediyor.
Tabii.
Ocak bitti. Şubat, Hatay, Galatasaray devam ediyor yani.
Tabii, tabii.
Bir Mart'ta milli ara var. Yine Fenerbahçe rotasyonlu şekilde devam etmek zorunda yoluna. Tüm takımlar olduğu gibi. Burada belki bir maç Mesut'u dinlendirir, Pelkas'ı oynatır. Bir maç Pelkas'ı dinlendirir, Mesut'u oynatır. Belki ikisini birlikte başlayıp sonradan birini alıp oyundan vesaire böyle stratejiler geliştirebilir.
Hı hı.
Ama tabii ki önemli olan iyi oyuncuların aynı kadroda bulunması bir teknik adam için. Ve şu anda da hem Pelkas'ın hem Mesut'un en, e, çok iyi oyuncular olduğunu biliyoruz. Erol Hoca da bunları en iyi şekilde kullanacaktır.
Pelkas'ın işte acaba e, orada motivasyonu düşer mi?
Ya ben e, şöyle, şimdi Mesut'la bir kere aynı on birde olacaksam ben futbolcu olarak düşünüyorum.
O da bir soru işareti. Evet.
Pelkas'ın yerine koyuyorum kendimi. Solda da oynarım derim yani, açık söyleyeyim.
Hmm.
Sağda da oynarım, solda da oynarım, geride de oynarım gerekirse <laughs> derim çünkü Mesut'la aynı on birde oynayacağım. Şimdi işin bu boyutu var. Ya bak bunu çok Başakşehirli oyuncular anlatmıştı zamanında bana.
Tabii.
Takıma büyük bir isim geldiği anda herkes kendine bir çeki düzen verir. Hani böyle böyle bir ağır bir abi odadan girdiğinde böyle ceketini falan toparlarsın ya.
Hmm.
Mesela Başakşehir'e Emre Belözoğlu geldiğinde
Öyle olmuştu.
bütün oyuncular, yani oradaki oyuncular anlatıyordu.
Hı hı.
Yani Emre abi geldiğinde hepimiz bir kendimize çeki düzen verdik. Biz Emre Belözoğlu'yla aynı takımda oynuyoruz artık demeye getirdik olayı ve herkesin performansı arttı dediler.
Hı hı.
Mesela İrfan'ın yükselişi Emre ile başlıyor.
Evet.
Hani iyi oyuncuydu her zaman ama esas yükselişi Emre ile başlıyor.
Evet evet kesinlikle.
Neden? Çünkü dedi ki ya Emre abi var, işte kaç yaşında adam koşuyor, mücadele ediyor. Ben de onu yapayım düşüncesiyle biraz performansını arttırdı. Mesut'ta da böyle bir etki bekliyorum ben.
Pelkas da performansını arttırır. Mert Hakan da arttırır. Fenerbahçe'ye faydası olur, zararı olmaz.
Hı hı.
Maliyet olarak da zaten konuştuk daha önce defalarca. İşte on milyon euro civarında bir bedel üç buçuk yıl için Fenerbahçe'nin kasasından çıkacak.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Sponsorlarla birlikte Mesut tabii ki daha fazla bir para kazanacak ama sonuç itibariyle maliyet olarak risk az, beklenti büyük, taraftarın sevgisi büyük.
Hı hı.
Mesut'un sahaya çıkmasını hep birlikte bekliyoruz.
Peki Mesut haricinde aslında başka transferler de oldu Fenerbahçe'ye.
Evet.
Szalai ve Osayi transferleri. Szalai zaten e, forma giydi ki e, o maçta da Kayserispor maçında da e, gerçekten iyi bir performans ortaya koydu.
Evet.
Fenerbahçe taraftarının da oldukça beğenisini kazandı. Bir de Osayi var. Onu da e, ne zaman izleriz? Bu transferleri de ayrıca bir değerlendirir misin?
Osayi Samuel iki gün idmana çıkmış olacak. Yani dün çıktı, bugün çıkacak.
Evet. Hı hı.
Cumartesi için iki gün idmana çıkmış olacak. Ben ama kadroda olmasını bekliyorum Osayi Samuel'in.
Hı hı.
Çok değerli bir oyuncu. yirmi üç yirmi dört yaşında. Yani doksan yedi, otuz bir Aralık doksan yedi bu arada.
Hı hı.
Yani yirmi üç yaşında diyebiliriz. Enteresan bir oyuncu. Dar alanda çok kolay adam eksilten, kuvvetli, sürati de var. Hani bununla birlikte beklentilerin olduğu bir oyuncu. Tıpkı Attila Szalai gibi genç yaşında önemli bir katkı olarak gözüküyor. Şimdi Osayi Samuel ile ilgili şunu söyleyeyim. Bir kere soyadı Osayi Samuel adamın.
Evet.
<laughs> En başta. <laughs> Bright, Bright ismi. Yani ismi Osayi, soyadı Samuel değil. Bu bilgiyi vermek istiyorum <laughs> izleyenlerimize. <laughs> Yanlış anlama burada. Sen söyledin diye söylemedim.
Yok yok hiç. <laughs> Ben biliyorum zaten Volkan.
Tabii.
Ee?
Ee, çift soyadlı yani öyle bir uygulama var İngiltere'de.
Hı hı.
Genelde hep Alexander Arnold mesela. Öyle, öyle bir uygulama var.
Evet evet.
O da soyadı.
Ay yine İngiltere'de iyi yani hani biraz daha böyle Güney Amerika'ya falan gidince orada hani üç isim, üç soyad falan öyle.
Orada beş altı tane. <laughs> Aynen. Burada böyle bir durum var. O yüzden Bright demeyi tercih edeceğim ben.
<laughs> Sen Bright diyeceksin.
O de kısa yani Bright.
Ben de şimdi başından beri Osayi dedim. Osayi ile devam edeceğim.
<laughs> Artık o sayede devam edeceğiz peki.
Aynen. <laughs>
Szalai de ilk maçında yine görev yaptı Kayseri'de. Kayseri karşısında herkesi çok hayran bıraktı.
Evet.
Yani çok genç bir oyuncu olmasına rağmen özgüveni yüksek. Genelde şöyle yorumlar yapıldı. Buradan teknik heyet onaylı bir bilgiyi aktarayım. İşte Kayseri çok gelmedi. Öyle maçlarda görmek lazım. Ee, Szalai'yi top ayağında iyi de rakip geldiğinde neler olacak filan gibi ifadeler kullanıldı.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Şunu söyleyeyim. Rakip geldiğinde daha da iyi bir oyuncu.
Hı.
Sertlik konusunda, mücadele konusunda, savaşma konusunda çok daha etkili bir oyuncu.
Fiziğine rağmen çok da hızlı aslında.
bir doksan iki bu.
Evet.
Ben Mert Günok Fenerbahçe'ye geri döndü zannettim.
<laughs> Evet.
Ciddiyim bak, antrenmanda gördüm. Tipi de Mert'e benziyor biraz.
Benziyor.
Sarışın böyle kafayı kazıtmış filan.
Evet, evet.
Ee, baktım uzaktan, çok uzakta çalışıyorlardı.
Hı hı.
Uzaktan baktım. Dedim Mert geri döndü herhalde yani. Öyle bir kaleci fiziği var adamda. Kapı gibi.
Evet.
Serdar'la sarıldılar şey maçında.
<laughs> Evet.
Serdar da iri yarı adamdır yani. Serdar yanında ufacık kaldı. Fizik falan çok iyi. Savaşma konusunda hiç problem yok. Teknik heyetten aldığım bilgi bu.
Aynı şekilde Osayi Samuel de çok kavgacı bir oyuncu. Kavgacı derken yumruk yumruğa kavgadan bahsetmiyorum. Saha içinde kazanma mücadelesi, kazanma azmi, hırslı.
Hırslı.
Ee, bu karakterler önemli karakterler. Yani çok genç oyuncu geldi. Çok beklenti yüksek oyuncu geldi ama o hırsı, o azmi ortaya koyamadıkları için e, kaybolup gittiler.
Hı hı.
Bu oyuncuların ben çok farklı olduğunu düşünüyorum. Bu oyuncular e, Fenerbahçe'ye hem performans anlamında hem de <laughs> katma değer, mali anlamda bir katkı sağlayacaklar diye düşünüyorum şahsen.
Osayi ile ilgili bir şey soracağım. Şimdi şöyle bir dipnot. Sağ kanatta oynuyor ve sağ ayaklı Osayi.
Soldu. Evet.
Yani sağ kanatta sağ ayaklı futbolcu aslında şu anda çok tercih edilen bir futbolcu profili değil.
Genelde ters ayak kullanılıyor. Doğru, bravo.
Genelde ters ayaklı daha çok tercih edilir. Ee, bunun etkisi, e, avantajları neler olacak?
Kısa vadede şöyle söyleyeyim. Uzun vadede sağ kanatta oynayabilir.
Hı hı.
Kısa vadede Osayi'nin ben sol tarafta değerlendirileceğini düşünüyorum.
Hı.
Hani mesela bu maçta, hani önümüzdeki maçta bir on beş yirmi dakika süre alacaksa mutlaka sol önde alır gibi geliyor bana.
Hı hı.
E ama tabii ki orijinal yeri sağ kanat, sağ açık. Ama e, bu sezon mesela Queen's Park Rangers'ta oynadığı maçlarda sol kanatta da oynadığı, hatta Santrfor'da da oynadığı maçlar var.
Hı hı.
Çok yönlü, yani iki kanatta ve Santrfor'da kullanabildiğiniz çok yönlü bir oyuncu. O fiziğinden dolayı zaten bu çok yönlülüğü ortaya çıkıyor. İlk başlangıcı sol kanat olup sonrasında sağ kanada geçebilir gibi geliyor bana.
Hı hı.
Oyuncu tiplemesi bu. Valencia'dan vazgeçilir mi? Osayi Samuel geldikten sonra Valencia'dan vazgeçilir mi?
Evet.
O biraz soru işareti. Bu sezon için zor. Açık söyleyeyim.
Hı hı.
Enner Valencia bence Erol Hoca'nın vazgeçmeyi, vazgeçmeyi düşünmeyeceği birkaç oyuncudan bir tanesi. Bunlardan biri Gustavo'dur.
Hı hı.
Biri Altay'dır. Bence biri de Valencia'dır. O yüzden ha biri de Ozan'dır tabii ki. O yüzden solda devam edebilir Fenerbahçe kariyerine bir süre.
Hı hı.
Valencia ayrılırsa veya işte performansında düşüklük olursa sağ kanatta geçebilir.
O zaman değiştirebilir. Peki şimdi gelelim İrfan Can transferine.
Geldik en kritik noktaya.
Ee, evet, İrfan Can Kahveci'de son durum ne? Şimdi Fenerbahçe zaten daha önce sözlü bir e, görüşme gerçekleştirmişti.
Hı hı.
Daha doğrusu pardon, yazılı bir görüşme gerçekleştirmişti. Şimdi artık e, sözlü de bir görüşme gerçekleştirdiğine dair haberler vardı.
Hı hı.
Bir e, takas söz konusu mu? Çünkü Deniz Türüç'ün adı geçiyordu. Deniz Türüç zaten e, Başakşehir'de oynuyor ama hani bonservisini Başakşehir'e vermesi şeklinde. Emre Belözoğlu'nun böyle bir görüşme yaptığına dair bilgiler vardı. Son durum ne İrfan Can'da?
Şimdi bugün olduğu için çok sağlıklı bilgilerim yok. En başta onu söyleyeyim.
Tamam.
Ee, çok daha yeni gerçekleşti.
Hı hı.
Benim aldığım bilgiler çok olumlu değil. Evet, senin söylediğin doğru.
Hı
Deniz Türüç'ün bonservisinin verilmesi ve üzerine bir bedelle Fenerbahçe'nin bu oyuncuyu kadroya katması gibi bir plan vardı.
hı.
Sonraki e, satıştan pay vesaire gibi e, detaylarla birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Ama ilk aldığım bilgiler e, transferin e, çok öyle iyi gitmediği, yani çok kolay gözükmediği yönünde. Ben zaten en baştan beri şunu da söylüyorum. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de İrfan Can konusunda Bitirirse benim açımdan mucize olur diyordum. Bugün itibariyle de durum o. Yani
Neden Başakşehir zora soktuğu için mi?
ama şimdi beklenti çok yüksek.
Hmm.
Şimdi Galatasaray Onyekuru'yu aldı.
Evet.
Şeyi kiraladı.
Mustafa'yı.
Mustafa'yı. E, Yedlin geliyor.
Evet.
Halil var. Yani onların da bir bütçesi var. Fenerbahçe'nin de bir bütçesi var. Öyle çok böyle sekiz on milyon eurolarlık bonservis verecek bir durumları yok ikisinin de. <clears throat> İşte ne zorlandı? İşte sonraki satıştan payı yüksek tutma vesaire. Ama Başakşehir ona çok yanaşmıyor.
Hı hı.
Başakşehir biraz daha peşin parayı yüksek tutmak istiyor. O yüzden ben açık söyleyeyim. Tabii şimdi burada bu video yayınlandığı anda belki de iş ya olumlu ya olumsuz sonuçlanmış olabilir ama ben iki ihtimali de hem Galatasaray hem Beşiktaş, Fenerbahçe'yi zayıf görüyorum.
Olabilir, evet tabii.
Ama ikisinden birisi de gerçekleştirirse bu transferi Galatasaray'da, Fenerbahçe'de takıma seviye atlatacak bir oyuncu. Hiç e, bence Türkiye'deki şu an e, A milli takım seviyesindeki en kaliteli oyuncu, Türk oyuncu olarak söylüyorum. Ozan Tufan'la birlikte. Galatasaray'da alsa, Fenerbahçe'de alsa, Beşiktaş Trabzon'da alsa mutlaka bu oyuncu uzun yıllar çok üst seviyede hizmet edebilecek kalitede bir oyuncu. Ama dediğim gibi ben zor görüyorum. E, bu video yayınlandığında belki de gerçekler ortaya çıkmış olur.
<laughs> Bakalım. Şimdi Fenerbahçe'de aslında Erol Bulut'un çok da memnun olmadığı bölgelerden birisi de forvet hattı.
Hı hı.
Onunla ilgili de e, belirli isimler var gündeme gelen Volkan. E, en son Portolu Yıldız Moussa Marega ismi gündeme geldi.
Maya.
Onunla ilgili neler söyleyeceksin?
E, bu, bundan önceki yayında söylemiştim. Yani sezon sonunda <clears throat> sözleşmesi bitecek bir oyuncu olabilir diye. Fenerbahçe'nin santrfor takviyesi tıpkı Osayi Samuel gibi işte Marega'yı da belki Fenerbahçe bitirebilir diye düşünüyordum. Fakat son gelen bilgiler olumsuz. Yani Porto oyuncuyu oynatmaya devam ettiği için, kullandığı için bonservis tekliflerini bonservis tekliflerini çok ciddiye almıyor ve Marega'yı tutmak istiyorlar sezon sonuna kadar.
Hmm.
Sezon sonu ile ilgili de şunu söyleyeyim. Marega Porto'dan ayrılmak istiyor. Bu da net bilgi. Fenerbahçe ile bir temas olmuş. Fenerbahçe'nin belirli konularda, önemli konularda Marega ile prensip olarak uyuştuğunu, anlaştığını ifade edeyim. Sezon sonunda Marega transferi olursa hiç şaşırmam. Ben çok çok yüksek ihtimal <clears throat> olabilir.
Yani sezon sonu olabilir diyorsun.
Ha, halen bu bir Şubat'a kadar yetişir mi? Ya çok düşük bir ihtimal diyorum. Yetişirse sürpriz olur ama yetişirse de tıpkı İrfan Can gibi Marega da hangi takıma gelirse gelsin büyük fark yaratabilecek bir oyuncu.
Hı hı.
Çok iyi isim ama dediğim gibi ihtimal hayli düşük gözüküyor şu anda.
Bir diğer isim e, daha var. E, Premier Lig'de Leicester City forması giyen Iheanacho.
Iheanacho o da o da Nijeryalı yanlış bilmiyorsam. Osayi Samuel gibi.
Hı. Hı hı.
İşte Jamie Vardy var orada. Çok forma giyemediği için.
Leicester City aslında önemli bir e, bonservis bedeliyle transfer oldu Manchester City'den. Çok değerli bir oyuncu ama şöyle söyleyeyim. Ya, o oyuncu için de çok ciddi meblağları gözden çıkarmanız lazım.
Hmm.
Çünkü ciddi yatırım yapılmış bir oyuncu. Sezon sonunda bunların hepsi olabilir bak. Sezon sonunda o da gündeme gelebilir. Ama şu an için öyle bir bütçe yok. Marega için oluşturulabil, oluşturulacaktı. Ne olacaktı?
Hı hı.
Biraz riske girilecekti. İşte Cisse, Ademi, Lemos birçok böyle bütçe boşaltmak için biraz riske girilecekti ama ihtimal çok azaldı.
Evet, evet. Hı hı.
Iheanacho için de onu söyleyebilirim. O da e, çünkü Leicester bir de bonservis beklentisi olacağı için Marega'dan bile zor bir transfer gibi duruyor.
Hı hı. Şimdi bütçe oluşturmaktan bahsettim biraz önce. Fenerbahçe oyuncu satma konusunda gerçekten başarılı bir takım şüphesiz. Vedat Muriç, Elif Elmas bu gibi isimlerle zaten gördük bu başarısını.
Hı hı.
Şimdi e, yine böyle rekor bonservisle gönderilecek bir oyuncu olabilir mi Ozan Tufan sezon sonu için özellikle? Çünkü devre arası sanırım kalmasını istiyor Erol Bulut. Onunla ilgili bilgin var mı?
Erol Hoca ile ilgili şunu söyleyeyim. Ya Ozan'ın şu an Fenerbahçe kadrosundaysa Ozan, Erol Bulut sayesinde.
Hı hı.
Çünkü Ocak ayında ciddi anlamda bir direniş gösterdi.
Hı.
Bu ilgiye, alakaya, yani şampiyonluk yolunda Ozan Tufan'ın çok önemli olduğunu yönetime ve Emre Belözoğlu ile yaptığı toplantılarda aktardı. Ve Erol Hoca bırakmadı Ozan'ı.
Yoksa Ozan gidiyordu.
Zaten zaten devre arası artık <clears throat> Ozan'ın ihtimali ortadan kalktı.
Evet.
Sezon sonu için tabii ki Fenerbahçe'nin şampiyonluk durumu, eğer şampiyon olursa Şampiyonlar Ligi'nden gelecek gelir Fenerbahçe'nin elini güçlendirir. Ozan'ı kadro tutma adına. Avrupa Şampiyonası'nda milli takımla göstereceği performans belki fiyatını artırabilir. Buna benzer birçok parametre var. Ama <clears throat> şu an Fenerbahçe kadrosundan ilk kim gidecek bahsi açsak en düşük oran Ozan da olur.
Hı hı.
Neden? Çünkü en favori o.
Evet.
Baktığında e, işte çift yönlü oyunu oynayan, efendim devamlılığı olan, çok fazla sakatlık yaşamayan bir adam. Uluslararası büyük liglerde de hep bu devamlılığa en başta çok bakıyorlar. Hani çok maç kaçırıyor mu, kaçırmıyor mu?
Tabii.
Ve işte oyunun birçok bölgesinde oynaması gibi birçok avantajı var. Mesela Premier Lig'de çok ciddi kriterler var. İşte son iki senedeki maçların yüzde ellisinde oynama gibi vesaire buna benzer çok fazla kriter var.
Hı hı.
Ozan bunların hepsini yerine getiriyor. Hani bu açıdan da avantajlı. Hani parayı verecek takımlar Premier Lig takımları olduğu için ben direkt orayı e, şey yapıyorum.
Evet. <laughs>
Birçok avantajı var. Ve ilgi de var. Daha önce de anlattık. İşte Crystal Palace, West Bromwich'in de vardı ama West Bromwich'e Ozan sıcak bakmamıştı. Olabilir. Yani sezon sonu için rekor olur mu bilmiyorum. Rekor Cenk Tosun'da herhalde bildiğim, bildiğim kadarıyla.
Cenk'te galiba, evet.
Rekor olur mu bilmiyorum ama Ozan da hele ki A milli takımla orada bir e, güzel güzel bir performans sergilerse, mesela Roma'da İtalya'ya bir gol atarsa açılış maçında güzel bir güzel bir başlangıç olur onun açısından.
Evet, özellikle ondan sonra. Değil mi? <laughs> Şimdilik belirlenen bonservis bedeli on beş milyon euro civarı mı?
on beş milyon euro söyleniyor.
Hı hı.
Yani kulüp soran olursa tabii. Ama şöyle söyleyeyim. Bu ilerleyen dönemlerde artabilir de açıkçası.
Hmm. Özellikle Avrupa Şampiyonası'ndan sonra dediğin gibi daha da artabilir.
Avrupa Şampiyonası'ndan sonra Ozan Tufan konusu çok böyle alev alev konuşacağımız bir konu haline gelebilir.
Evet.
Çünkü bizim çok iyi bir milli takımımız var.
Hı hı.
Hem savunması çok iyi hem de işte hücumda şimdi Cenk de yavaş yavaş oynamaya başlayacak. Belki Beşiktaş'a kiralık gelecek. Burak var, Hakan var, Cengiz o, ufak ufak oynuyor.
Evet.
Orta sahamız iyi. İrfan, Ozan, işte Okay, Taylan gelecek orta alana.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani değerli bir değerli bir kadromuz var.
Çok heyecanlanıyorum izlemek için gerçekten.
Güzel bir milli takımımız var. Oradan sadece Ozan değil yani birçok oyuncuyu biz böyle, hiç belli olmaz.
Tabii ki.
Bir, bir bakarsın Tayland'da satmışız yani.
Olabilir.
Yani ülke olarak söylüyorum bunu.
Evet.
Hani Fenerbahçe olarak algılanmasın.
<laughs>
Bir bakmışsın bizim yani bizim ihracata ihtiyacımız var futbol olarak ve bunu Tayland'la da Ozan'la da İrfan da keşke Avrupa'ya gitse.
Tabii, tabii ki öyle.
Ben çok isterim yani İrfan'ın Avrupa'da oynamasını. Ee, zaten bir orta sahamız herhalde Türk Ligi'nden. Ön taraf komple yabancı.
Aynen.
Ee, savunma komple yabancı.
Savunmada.
Bir Hasan Ali girerse zaman zaman şey oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bir de Rıdvan seçilebilir belki sol beke.
Evet, doğru. Rıdvan olabilir.
Rıdvan seçilirse bir e, Türkiye'de ne olur? E, kalecimiz bir de Mert veya işte Uğurcan veya Altay hangisi olursa. Üçü de Türkiye'den. Böyle çok belli başlı bölgeler Süper Lig'den. Geri kalan hepsi lejyonerlerimiz.
Evet.
İnşallah orada e, güzel bir performans ve birçok oyuncumuzu e, ihraç ettiğimiz güzel bir turnuva geçiririz.
Peki şimdi Fenerbahçe bu hafta Çaykur Rizespor'la karşılaşacak. Bu hafta dediğimiz <laughs> zaten yarın <laughs> Çaykur Rizespor'la karşılaşacak.
Evet. Yarın.
Geçtiğimiz hafta Kayserispor maçında gerçekten iyi bir Fenerbahçe izledik sahada uzun zamandan sonra.
Evet.
Ee, dediğimiz gibi zaten Szalai de çok iyi bir performans sergiledi. Bu maç nasıl geçer, nasıl bir kadroyla sahada olur Sarı Lacivertler?
İyi bir Fenerbahçe izlediğimiz için Kayseri karşısında on birin değişeceğini düşünmüyorum.
Evet.
En başta onu söyleyeyim. Kayserispor maçındaki on birin aynısı ben çok yüksek ihtimal sahada bekliyorum. Herhangi bir sakatlık vesaire yok şu ana kadar.
Evet.
Cuma öğle saatlerine kadar.
Henüz yok, aynen.
<laughs> Cuma öğle saatlerine kadar.
<laughs> Saat on beş otuz dokuz itibariyle.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ama e, yarına kadar Allah korusun bir şey olursa bir değişiklik olabilir tabii ki. Ama şunu söyleyeyim. Yani kalede Altay, işte savunmada Nazım, Serdar, Atilla, Caner.
Hı hı.
Orta alanda Ozan, Gustavo, Pelkas.
Sağda Valencia, solda Thiam ve en uçta Samatta.
Hı hı.
Gözüken bu. Yine sakat oyuncuların sakatlığı devam ediyor. Bir Gökhan Gönül yetişirse girecek şeye, on sekiz kişilik kadro, yirmi bir kişilik kadroya.
Hı hı.
Onun dışındakilerin yine Ferdi'si, Sinan'ı, Tisserand'ı, efendim Perotti yok zaten. üç dört ay yok.
Evet.
Eksikler aynı devam ediyor. Yani Sadık da yok bu arada. Sadık'ın da bir bel problemi var.
Hı hı.
Bir üç dört gün dinlenecek o da. Kısacası o aynı on bir ile ben benzer bir oyun bekliyorum.
Hı hı.
Çünkü Çaykur Rizespor'da bir hoca değişikliğine gitti biliyorsunuz Şumudica.
Evet.
Ee, ama Şumudica takımları ilk aldığında e, biraz sıkıntı yaşayabiliyor. Nasıl sıkıntı yaşıyor? E, o sistemin, o başarılı bir sistemi var onun. Üçlü savunmayı herkes oynatamaz.
Hı hı.
Başarılı bir sistem var. O sistemi oturtana kadar takımları e, ciddi sıkıntılar yaşıyor. Bu maçta da sistem problemi yaşayacaklarını düşünüyorum. Daha yeni oldukları için.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin bir avantajı bence. Genelde hep şey denir. İşte yeni hocayla takım yeni bir reaksiyon verir ama bence Sumudica'nın ilk maçının olması bence Fenerbahçe'nin avantajı. Valla yedi maç, altı galibiyet, bir beraberlik oldu ligde. Sanki bir galibiyet daha e, gözüküyor gibi.
Geliyor gibi.
Evet.
Volkan, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Volkan Demir'le Fenerbahçe gündeminin bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.